Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin artık son günü, 7. günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Dişime kanal tedavisi uygulandı. Konuşmakta birazcık güçlük çekiyorum. Sürçülisan edersem affola. Evet, like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ana klanımızdayız. Keyifler son derece yerinde. 6. gününü de kazanmış bulunmaktayız arkadaşlar. Artık şampiyon 1 için bayrakları asma vakti geldi. 36'ya 30. 10 Masters'ı da yendik ve 7. gündeyiz. Şimdi ligdeki durum nedir arkadaşlar? Ligdeki durum tabii ki de birincilik. En yakın rakibimiz bir Arap klanı. Onlar da sonradan açıldığı Arap atı misali. Son savaşlarında 4 saldırıda 10 yıldız almışlar. Durum bundan ibaret ama biz de 4 diyecektim, 5 savaşta 12 yıldız almışız. Aramızda 20'ye yakın 19 sayı fark var. Yani son savaşı kaybetsek de pek bir şey olacağını sanmıyorum. Artık çıktığımızı düşünüyorum ama tabii ki de belli olmaz. Yine arada derede çok da büyük konuşmamak lazım. Adamlar 40 mırk atar, sıkıntıya düşmeyelim. Şimdi dişimden dolayı öyle çok vaktim olmadı zaten. Çok da halim yok. Elimden geldiğince sunmaya çalışıyorum sizlere keyifli bir şeyler. 4'e saldıracağım. Şöyle bir baktım. Gözüm birazcık kesti. Açıkçası en tersten koruyucu özelliğiyle Zeppelin'i gönderip tam şu kartal topunu da indirsem dedim. Klan Kalesi, Kaya Saçarlar, Cehennem Kulesi iner, güzel verim alınır. Ama koruyucu özelliği gidecek. Belediye binası inmeyecek. Sonraki etapta belediye binasını alamazsak kahramanlarla sıkıntı olabilir. O yüzden şuradaki çoklu cehennemin oralarda indirmeyi planladım arkadaşlar. Püskürtücüye baktığımızda şuradan göndersek kafi diye düşünüyorum. Şuradan alabildiğimizi alacağız. Kaya saçarlar kalacak. Artık kaya saçarlara da kahramanları göndermeyi deneyeceğiz. Klan Kalesi'ne baktığımızda şuralarda süper büyücüler inerse ulaşır. Çıkarsa güzel olur. Çıkmazsa da artık can sağlığı. Şimdi bir korkum var. Adam bomba kulesinin birini aşağıya koymuş, birini buraya koymuş. Muhtemelen şurası da tuzak kaynıyor. Biz yine de belediyeyi alalım. Ya iki yıldızı kurtaralım kafasındayım birazcık açıkçası. Bunu da başarırız diye düşünüyorum. Şimdi canlar. Hatta direkt şuradan belediyeyi alsam kafam mı rahatlasa, diğer kahramanları da indirebilirim ya. Şuradan zorlamasam mı? Neyse zorlayacağım abi. Taktik değiştirmeyeceğim. Ne zaman saldırıya girdiğimde taktik değiştiriyorsam sıkıntıya düşüyorum. Şöyle balonumu da attım. Arkadan Zeppelin'i gönderdik.
Tazı tanklarken Zeppelin geliyor, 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 geliyor. Geldi. Allah'tan içeri girdin abi, bir an korkuttun. Ama şuradaki tuzaklar da sıkıntılı. Hemen bir görünmezlik daha. Çokluyu da aldık. İn aşağıya. Şöyle bir görünmezlik daha. Evet, belediyeye doğru ılık ılık ilerlerken son görünmezliği de patlattım. İyi, belediyeyi aldık. Çokluyu alır mıyız? Aldık, vallahi aldık. Bir tane de kahraman ayıklasak çok güzel olurmuş. He. Şimdi şuradan belediyenin içine doğru girsek güzel olur ya. Şöyle bir bebek ejder atalım. Şurası bayağı açık. Kahramanlarla sonradan uğraşmayalım arkadaşlar. Şöyle hemen direkt girişi sağladım. Şuradan kelle avcısını da pasladım. Üst tarafı hızlı temizleyin arkadaşlar. Kraliçenin falan kaymasını istemiyorum. Neme lazım. Kraliçe dış taraftan dolaşmayı tercih etti. Şöyle duvar attım. Şuradan minyon atmayacağım. Balon atacağım. Kraliçe girdin. İyi bari. Şimdi dış tarafın temizliğini de şöyle minyonlarla sağlayalım abi. Arkadan bir süper duvar kırıcı daha şuraya gönderdim. Çaprazlamasına barbar. Kraliçe satmazsa muazzam olacak. Aha. Şöyle bir dondurma barbar kral özelliği geldi. Kraliyeti de alttan saldım. Hemen tazı balona başlamam gerek. Şöyle koruyucu. Kraliyet de güzel koridorda abi. Şöyle bir zehir attım. Okey. Kraliyet ilerlerken şöyle bir tazı. Arkasından balonlara hemen destek. Şöyle bir öfke, kraliçe. Minyonladım şuraları. Haydi çocuklar, güzel gidiyorsunuz. Bir hız büyüsü daha şurada atıyorum. Şöyle bir dondurma bize güzel gelecektir. Kelle avcısı saldım. 3 yıldız ya, süre yettiyse. Şöyle bir koruyucu özelliği. Abi ben neyim ya? Tazı balon prosu mu olduk ya? Yemin olsun tazı balon prosu olduk. Sinsi'yi de salalım. Bir tane dondurmamız kaldı. Şov üstüne şov. Süreden patlamazsak 3. Şu alt tarafı minyonlar alır ya eşek değilse. Dondurmayı da hızın üstüne mi atalım? Belediye üstüne mi atalım? Klan kalesi üstüne atalım hadi. Böyle de bir ufak menzilli bir şov yaptık. Vallahi maşallah güzel güzel. Savaşın son gününde de 3 yıldız patlatarak kapatmak gayet güzel oldu. Tertemizdi yani, kahramanlar bile hayatta kaldı. Şiir yazdık. Şimdi bir sonraki üçlük kimden gelmiş abi? Mr. King Murat'tan geliyor. Murat'tan da bir tazı balon saldırısı görüyoruz. Belediye binasının orası kıyak. Tazı sol taraftan hemen peşine Zeppelin atılıyor arkadaşlar. Zeppelin indirildi. Belediye binasının orada öfke atıldı. Şöyle bir zoom yapalım. Zoom.
Bu arada belediye indirildi. Kahramanları da alıyor. Son görünmezlik çok güzel atıldı. Kraliyeti bak dışarıda bıraktı. Onu da aldı. Bir görünmezlik daha. Son dedik de bir tane de yedekte varmış. Arka cebinden çıkarttı Murat. Savunma kalmadı zaten. Şuradan da kahramanlarla bir kaya saçar temizledi mi GG easy VP olur. Bebek ejder sağdan, kraliçe soldan, barbar kralla birlikte buz golem de atıldı. Evet, ordu yavaştan ilerliyor. Kaya saçara doğru. Tekli cehennemin orada bir dondurma. Barbar kral ölmedi, hayatta kaldı. Kraliyet de yan taraftan tavşan gibi zıplaya zıplaya şuraları temizleyecek. Barbar kral önde, arkada kraliçe. Kahramanların konumlanması muazzam. Yani bunu ayarlayabildiğiniz takdirde zaten 3 yıldız her türlü geliyor. Orada bir dondurma zehir gayet mantıklıydı ve daha sonrasında da tazı balona başladı. Kraliyetle birlikte ordunun ilerlemesi gayet güzel. Kenar taraftan balonlar desteğe devam ediyor arkadaşlar. 3 hız, 2 tane dondurma büyüsü var. Daha tazısı balonu da milyonlarca var diyebiliriz. Arkadan bir tazı attı Murat. Arkadan tazı gönderip koruyucu özelliğini basmayı seven bir taktikte. Bakın tazı burada tanklarken arkadan balon atıyor. Ben genellikle buradan tazı atıyorum, arkasına balon atıyorum. İkisi de güzel bence ama tabii koruyucu özelliği içerisindekini yakalarsanız daha güzel olabilir. Aklınızda bulunsun. Milyonlarca balon var. Bir tane dondurması zaten artık dondurmasını da attı. Tekli cehennem ve X yayına. Abi bundan sonrası 3 yani. Kraliyetin özelliğiyle X yayı da iniyor. 4x'e çekiyorum. Hızımız yetmiyor. Evet, son temizlikler de yapıldı ve köy hakkı rahmetine kavuştu. Devam ediyoruz. Bir tane daha 3 vardı. O da Hamdi'den. Hamdi biraderim maşallah sen neler yaptın ya. O ordu değişmiş. Ejder ejder binici kombinasyonu geliyor. Üst taraftan bebek ejderlerle temizlik. Buz golem, barbar kral ve kraliçe takviyesiyle birlikte süper duvar kırıcı atıldı. Ordu oradan kartal topuna doğru ilerliyor. Yan taraftan bir bebek ejder geliyor. Hafiften ejderleri de bırakmaya başladı. Aynen öyle. Şu an bu dişimin bu etine abi şey yapıldı. Uyuşturucu yapıldı. Konuşurken dudağım titriyor böyle var ya. <laughs> O hissi yaşasanız çok iyi anlayacaksınız beni de. Tabii ki olmuyor. Dişim artık var ya bitmiş, bitikleri oynuyormuş. Kanalla kurtardık Allah'a çok şükür. Birazcık sancılı oldu ama hallettik. Koruyucu özelliği muazzam. Bütün orduyla birlikte aldı. Zeppelin belediye binasının orada öfke de atıldı. Bak bu taraf yapıldı. Şimdi konuşurken şu üst taraf acıyor. <laughs> Daha 2 tane dolgum var. Bu hafta değil, ayın 25'inde bir de 2 Temmuz'da bir daha gideceğim. Dolgular yaptırılacak.
İnşallah artık diş probleminden de kurtulmuş olacağım. 2 tane kanal çatlattık çünkü dişlere. Bir de üstüne dolgular başka taraflara yapılınca yani inşallah uzun bir süre diş ağrısı çekmem. Dişlerinizi fırçalayınız arkadaşlar. Kamu spotu. Ben fırçalamadım, böyle oluyor. Haftada 2 ya da 3 fırçalıyorum. Aslında sabah akşam fırçalamanız gerekiyor. Evet, yarasalardan çok güzel bir verim alıyor. Dondurması var. Kraliçesinin özelliği var. Son dondurmayı da patlattı Hamdi. Neler yapmışsın be maşallah biraderim. Kraliyet ve kraliçe var. Bir de yarasalar var. Minyon da destek atmış. Bundan sonrası da temizlik. Gördüğünüz gibi 4x'e çekelim abi. Bekleme yapmayalım. Kraliçenin de özellik arttırıldı. Durum ne oldu şimdi? 6'ya 15 mi? Aynen 6'ya 15 oldu. Rakip daha saldırmadı. Bu arada rakibimiz George My Ellis ilk 30 seviyeye ulaşan klan pozisyonunda arkadaşlar. Ama tabii ki bol bol klan savaşı yapmışlar, güçlenmişler. Biz de şimdi karşılaşıyorlar. Şampiyon 1 grubuna çıkarsak dünyanın en güçlü klanlarıyla diğer sezon mücadele edeceğiz. Edeceğiz. Öyle söyleyeyim. İnşallah edeceğiz. Bir şey kalmadı. Lekesizler 2 klanımıza geçelim. Lekesizler 2 klanındayız. Burada da savaşımızı yapacağız ama burada birazcık işler sıkıntılı. Neden? 6. günümüzü kaybettik arkadaşlar. Kesinlikle yenmemiz gereken bir maçtı ama yüzdeyle kaybettik. %86.20, %88.13. Şimdi 7. günümüze muhteşem başladık. 2 adet 3 yıldızımız var. Ligdeki durumumuz nedir? 7. sıra. Şimdiki yaptığımız savaşta 5. sıradaki rakiple. Yani bunları yenersek biz bir üst sıraya çıkabiliriz arkadaşlar. Hatta Samo Odabrani de yenilirse o da güzel olur. Yenersek güzel bir skorla ligde kalacağız. İnşallah başarırız. İşaret koymuş olduğum köy rakibin 11.siydi. Düzen burası. Hemen göstereyim. Süper okçulu saldırı yapacağız. Şimdi arkadaşlar şuradan kahramanları sokup ejderlerimi de şuradan göndermeyi düşünüyorum. Şuradaki tekli cehennem kulesinin orada da Zeppelin'i patlatıp süper okçularla etraftan değer elde etmeye çalışacağım. İnşallah güzel bir 3 yıldız patlatırız. Bu arada klan kalemizde bir adet süper duvar kırıcımız yokmuş. Onu hemen madalyayla takviye yapıyorum. Satın al dedim. Geliyorum rakibin 11.sine, saldırı butonuna bastım. Her şeyimiz hazır ve nazır bir şekilde. Birinci sinsimizi şuradan atacağım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan iki balon atacağım ama şimdi değil. Şuradan bir sinsi daha atıyorum. Peşine bir sinsi daha şuradan göndereceğim. Ordunun bu tarafa kaymasını istemiyorum. Yavaştan kahramanlarımızı şöyle bırakalım. Buz golemi gönderdim. Hemen iki balon. Şuradan bir ejder. Kalan ejderleri de ortadan yığdım.
Koca öküzüme güvendim. Duvar kırıcı almadım. Ejder bincileri gönderdik. Şuradan galiba Zeppelin'i salsam birazcık kötü mü attım bilemedim. Ordu birazcık dağılmaya yakın. Meyilli gidiyor ama koruyucu özelliğini basıyorum. Püskürtücünün yanından of milimle kaydık var ya, milim. Görünmezliği attım. Şurada patlattım. Hemen klonlar, öfke ve bir görünmezlik daha. Belediye binasını alacağız gibi duruyor. Şöyle bir görünmezlik daha atıyorum. Belediyenin çok içine girdi süper okçular. Ama sıkıntı yok. Oradan hasar vermeye devam ediyorlar. Elimizden gelen hasarı bırakalım. Belediyenin zehrine girmeseniz çok daha tatlı olurdu canlar. Ejderler ölmeden hemen kraliyeti de gönderdim. Şurada bir dondurma kullanabiliriz. Şimdilik bekliyorum abi. Şurada bir dondurma attım. Çoklu cehennemi al, ejder binici aldık. Anam anam tazı çıktı ya. Tazı çıkmaz olaydım be gülüm be. Çıkmasaydın ne kadar tatlı olacaktı. Özelliği bastık. Hava savunması da temizlendi. Neyse, savunma bir şey kalmadı abi. Toplar var. Şuradaki hava savunması birazcık sıkıntılı. Ejderlerimiz var. Bir şansımız olabilir. Bakalım arkadaşlar. Şurada kraliyetimizin ölmemesi çok güzel olur. Bir tane okçumuz var. Bir yandan 3 yıldızı bekliyorum. Şu hava savunması köyü savunacak gibi duruyor. Ama Lassie, koruyucu baykuş, ejder inşallah bir şeyler yaparlar. Şurada da 2 tane hayvan gibi depo var abi. Kraliyet şampiyonumuz ölmeseydi çok güzeldi ya. O tazı nereden çıktı lanet olası tazı ya. Şimdi canlar hala okçumu bekletiyorum bu arada. Nereden gönderirsem göndereyim çok fayda etmeyecek. Bu arada Lassie hayatta kaldı. Lassie hava savunmasını alır lan. Sen var ya Lassie cansın, can can. Evet vurun abi, sektirin sektir. Sektir koruyucu, ölme. Ölme. Ölmedi be. Güdümlü gelmezse 3 yıldız abi. Güdümlü gelmezse 3 yıldız. İzleyen 2 kişiye de selam olsun sol taraftan. Haydi haydi. Koruyucu ölürse diye Lassie de hayatta kalsın. Lassie de hayatta. Bak çünkü güdümlüyü ben biliyorum. Ben malımı biliyorum ama Lassie neler yaptın ya. Kraliyet şampiyonu ölmesine rağmen Lassie bize köyü üçletti arkadaşlar. Adamın dibi. Hayvan gibi hayvan yani. Onur Bey'in 3 yıldızıyla devam edelim. Onur Bey'den de aynı şekil bir ejder binici ejder saldırısı geliyor. Sinsilerle kenar temizlikleri yapıyor. Hem kahramanlara hem de ordusuna yol açıyor. Kahramanları buradan sokuyor. Ejder binicileri de buradan atacak diye düşünüyorum. Kahramanlar çok güzel. Kelle avcısı da atmış. Kartal topu hızlıca temizlenmiş. Yandan bir bebek ejder ve balon göndermiş. Ordunun sağa kaymasını istemiyor. Ordu güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürürken koruyucu özelliği de geldi. Püskürtücü bir adet vurmuş. Zeppelin'i atmadan öfkeyi, pardon patlatmadan öfkeyi atıyor. Klonlar geliyor. Görünmezlik de başladı.
Arka taraftaki orduya bakıyoruz arkadaşlar. Arka taraftaki ordu da savunmalara hasar bırakıyor. Belediye binasının inmesi sağlandı. Tekli Cehennem Kulesi de iner diye düşünüyorum. Bir görünmezlik daha geldi. Tekli Cehennem ve püskürtücü de iniyor. Şöyle birazcık geriye alalım. Evet, oradan süper okçulardan güzel verim alındı. Bir kısmı da dışarı çıktı. Klan Kalesi'nden çıkan tazıyı da kraliçeyle temizliyor. Kraliyet şampiyonu da savaşa dahil oldu. Hem kraliçenin hem de kraliyet şampiyonunun özelliği mevcut gördüğünüz gibi. Kraliyetin özellikle zaten şuraya kadar temizlenir. Sonrasında kraliçe özelliğiyle hakkını verir diye düşünüyorum. X'e de indi. Ejderler de var arkadan gelen. Süper okçular da hala hayatta. Onlar da güzel hasar bıraktı. Aynen öyle. En son kahramanlar ejderlerle birlikte son temizliğini yapıyor. Şu an 3'te 3 attık. En kritik savaşımız. İnşallah bir tek yıldız vakası falan olmaz yani. Ve bu savaşı kazanırız arkadaşlar. Benim attığım 3 yıldızdan sonra Onur Bey'e baktık. Bir de Caner'e bakalım. Caner'den de ejder, ejder binici, yine süper okçu saldırısı gelmiş. Ters taraftan saldırı yaptığını düşünüyorum. Caner de bu düzenlere güzel elini alıştırdı süper okçulara. Ben birazcık korkuyorum. Şöyle merkezde kasırga falan çıkarsa bazen problem olabiliyor. Zeppelin'i orduyla birlikte gönderdi. Koruyucu özelliğini basıyor. Bakalım orada kasırga çıkmış mı? Kasırga çıkmamış ve Zeppelin istediği noktaya ulaşıyor. Öfkeyi patlattı. Klonla görünmezlikleri attı. Zaten tekli cehennemler indi. Belediye indi. Merkezdeki çoklu cehennem indi. Bir görünmezlik daha. Oradaki X yayları iniyor. Üst taraftaki okçu kulesi kalıyor. Zaten bir şey kalmadı köyde. Kraliyet şampiyonu da kaya saçarı aldıktan sonra köydeki her şey tertemiz. Bir tane dondurma büyüsünde gönül rahatlığıyla arttırmış. Kraliyetin özellik basıldığı an köy tertemiz ediliyor. Tebrik ediyoruz Caner'i de. Güzel bir saldırı ve Lekesizler 2'deki işlemi de tamamladık. İnşallah kazanırız. İnşallah dualarınızı esirgemeyin. Ligde kalalım. Ana klanda lig çıkma yolundayız. Burada lig düşmeme, diğer klanda da tam orta hallice. Hepsi birbirinden farklı gerçekten. Lekesizler Lig klanına geçelim. Lekesizler Lig klanındayız. Hemen ligimizin son durumuna bakalım. 6. günü kaybettik arkadaşlar. Lekesizler Lig klanında. 33'e 36 kaybettik. En önemli savaşımızdı. Birinci sıradaki rakiple oynuyorduk. Yenseydik birincilik şansımız vardı. Fakat kaybedince artık birincilik şansımız kalmadı. Ligde düşmeyiz. 4. 5. oralarda kapatırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Son savaşımızda da kimle yapıyoruz? Shadow Milita. Onlar kaçıncıymış abi? Sonuncularmış. Buradan güzel bir galibiyet alırız diye ümit ediyorum. Atılan üçlükler var. Bekir abimiz 3 atmış. 2 tane. Oo. Bekir abi de ismini değiştirdi. Lekesiz GS'li yaptı. Barut bildiğiniz gibi. İkisinde de biri Barut 3, biri Barut 4. Barut 4'tü. GS'li yaptı. Lekesiz GS'li. İkisini de. Olmadı. Lekesiz FB'li olması lazımdı. Şimdi rakibin 13.süne saldıracağız. Düzen bu şekilde.
Arkadaşlar merkezden giriş sağlayacağım. Şuradaki inşaatçı kulübesinin üstünde süper okçularımı indirmek istiyorum. İnşallah başarırız. Elimizden geleni yapacağız. Ulaştıramazsak da bay bay deriz. Tek yıldızda kalırız muhtemelen. Haydi saldırımıza geçelim. Her şeyimiz hazır ve nazır. Okey. Anam! Klan kalesi öfke dondurma, tamam. Okey, bir an korktum ha. Şimdi arkadaşlar, değerli kardeşler, şu merkezden değil de şöyle çaprazlı yollasam, Zeppelin'i de şöylemesine atsam, şuralarda inse nasıl olur ya? Daha güzel olur gibi. Vallahi öyle deneyeceğim sanki ya. Şimdi şu merkezden attım mı? Çünkü şurada bir yerde kasırga vardır. Bizi gıdıklar oradan. Şimdi şunları şöyle attım arkadaşlar. Şuradan bir buz golem, kraliçe ve barbar kral saldım. Ejderlerimi de şuradan atıyorum abi. Hemen peşine balonlarımı yasladım. Koruyucumu atıyorum. Ejder biniciler geldi. Şuradan bir duvar kıralım. Barbar kral inşallah içeri girersin. Girmezsen de canın sağ olsun. Şöyle bir Zeppelin desteği atıyorum. Koruyucu özelliğini basacağım. Güdümlüler çıkıyor. Şöyle bir koruyucu özelliği bastım. Zeppelin'imiz ilerliyor. Püskürtücüye bir tane takıldık. Problem yok. Tam şurada ben indirdim. Klonları yapıştırdım. Öfkemi attım. Görünmezlik yaptım. Bu arada içeride barbar mı varmış abi? Barbar klan kalesinden silmeyi unuttum mu ben? Öyle bir şey yapmış diye düşünüyorum. Çünkü içeriden şeyler çıktı. Barbarlar çıktı. <laughs> Şimdi kraliyet desteğini atacağım. Ejderlerimiz üst tarafta. Süper okçularımız güzel hasar bıraktı. Şuradan gönderelim abi. Dondurmamız da var. Ejder binciler de ilerliyor. Yani bir 3 yıldız var diye düşünüyorum açıkçası ama belli de olmaz. Şu kaya saçar problem olacak. Kraliçenin özelliğini kullanmıştık ama kraliçe hayattaydı, o da ölmüş. Buradaki ejder de ölmüş. Bir şey kalmadı. Sol taraftaki bütün ejderler ne ara öldü abi? Birisi bana açıklayabilir mi lütfen? Onlar öldüğü için bizden 3 yıldız gelmeyecek. Bilginiz olsun. Kraliyetin özelliğini birazdan basacağım. Evet, burada basıldı. Bu arada galiba dediğim gibi maalesef şey üzdü ya. Barbarların çoğalması üzdü beni. Yani yine güzel verim aldık. Orada bir sıkıntı olmadı da şöyle bir dondurma attım. Birazcık erken attık be. Ya şurayı bir temizleseydik 3'tü, net 3'tü. Artık yok maalesef. Güzeldik, hoşluk ama şurası bizi bitirdi be birader. Sağlık olsun. %84 ile savaşımızı sonlandırdık. Birazcık zaten ligde kaldığımızın rahatlığı da vardı da ben 3 yıldız alırız diye düşünüyordum.
Evet, Bekir abimizin savaşıyla devam edelim dostlarım. Bekir abimiz ejder ejder binici aynı süper okçu kombinasyonu yapmış. Bakalım bir nasıl saldırmış. Şöyle bakıyorum. Alt taraftan temizlikler var. Şuradaki dar koridordan ejderleri paslıyor. Buz Golem, Barbar Kral. Birazcık Barbar Kralım sattı bu arada. Kraliçe sattı diyelim. Barbar Kral yolunda gitti de kraliçe hiç arkasına ulaşmadı. Bekir abi güzel ilerlemiş. Bir adet dondurmasını da mantıklı atıyor. Şöyle bir yavaşlatalım. Belediye binasının orada süper okçular indi. Üst tarafta kombinasyon ilerliyor. Süper okçuların verimi de gayet başarılı abi. Belediye binasını alıyorlar. Bakınız. Bir tane daha görünmezlik geliyor. XA'da inecek. Bir tane kaya saçar iner mi? O da iner abi. O da indi. Yani verim muhteşem. Bir tane kaya saçar kaldı. Merkezdeki çoklu iniyor. Kraliyet şu an beklemede. Alt taraftan göndermiş de olabilir. Kraliçenin özelliğinin kalması çok güzel. Direkt kaya saçarın kafasına patlatıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi köyde de bir şey kalmadı. Özelliği basıyor ve tertemiz bir 3 yıldız. Bizim yapamadığımızı çok rahat yapmış ama biz de burada Khaleesi'den bol bol süper okçuyla üçlük attık şimdi. Hakkımızı yemeyelim değil mi? Evet, kraliçenin özellikle artık basılmamış ve özellik arttırarak bir 3 yıldız almış Bekir abimiz. Hemen bir sonraki savaşına da bakalım. Evet, Türk Bey'i saldırıyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Güzel bir 3 yıldız bekliyoruz. Bir tane daha süper okçuluğu saldırı. Bakalım bunu ne taraftan yapmış? Üst taraftan kenar temizliği, koridor temizliği ve saldırı başladı. Kahramanlar biri içeride biri dışarıda. Bakalım neler olacak. Koruyucu özelliği güzel. Şöyle tam duvar aralığı aynen öyle. Bir öfke ve klonlar üstüne görünmezlik. Kaya saçar indiriliyor. Abi süper okçular ağır savunmaları yakaladım mı affetmiyorlar. Zaten onlar indikten sonra da köy üçleniyor. Yani arka tarafta ejderler püskürtücüye vesaire çok takılmadıysa, ilerliyorsa en azından sıkıntı olmuyor. Bir de kahramanların ölmemesi, orduyla orantılı ilerlemesi önemli. Evet, alt taraftan Barbar Kralı gidiyor. Zaten bakın son görünmezliğini atmamış. Çünkü duvara takıldılar. Verim alamayacağını bildiği için atmamış. Kraliyet şampiyonu var. Abi köyde de bir sürü şey var ha. Kara X'yi bile var. Evet, şimdi kraliyet atıldı. Birazcık önden atılmış aslında ama Kaya Saçar menziline ulaşamaz diye mantıklı da bir hareket. Kraliçenin ölmesini engellemiş. Rakip kraliyet indirilmiş. Bu hamle çok güzeldi. Bu hamle çok güzeldi. Kraliçenin özelliğini kullanarak muhtemelen X yayını da almıştır. Bakalım kraliyet gitti. Abi kraliyet tek başına köyü üçledi ya neredeyse. Ama kraliçe de oraya geliyor. Özelliğiyle birlikte 3'ü kazandırıyor. Son savunmalar. Koruyucunun da inmesiyle birlikte bir şey kalmamış. Topa bir bakmak istiyorum. Topa nasıl gücü yetiyor? Zaten tek boynuzlu at arkadaymış, can basmış. Evet.
Artık ligimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarınki videomuzu şimdiden söyleyeyim. 3 klanımızın lig sonucunu ve bonus dağıtımını gerçekleştirdik. Standart videomuz, bakalım son klanlarda, ilk klanlarda durum nedir? Ana klanımız Lekesizler 2 ve Lekesizler Lig'deki tüm duruma bakacağız. Bonusları dağıtacağız. Harcamasını yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.